Günaydın. Dün endeksler yine Nasdaq'ın önderliğinde yukarı bir hareket gerçekleştirdi. Grafiklere bakarsak NAsdaq yine zirvesini geçmek üzere bir tehdit ediyor aslında. Oldukça önemli bir hareketti dünkü hareket diye düşünüyorum. S&P tarafına bakarsak aslında teknik olarak değerlendirdiğimizde S&P'de yine bullish bir hareket yaptı. Zira önceki tepeyi test etti, altına kaymadı ve dün tekrar yukarıya doğru bir hareket yaptı. Eğer bu hareketi biraz daha sürdürebilirse veya NAsdaq tarafında yeni bir yukarıya görebilirsek o zaman durum tekrar hafif kötüden yine bullish'e dönecektir diye düşünüyorum. En zayıf hareket eden Dow Jones oldu. Çok fazla söyleyebilecek bir şey yok. Böyle durumlarda ben daha ziyade aslında Nasdaq'ı takip etmeyi tercih ediyorum biliyorsunuz. Yine buna benzer bir şekilde Russell endeksinin verdiği sinyaller de önemli. Russell da sonuç olarak 20 günlükten destek alarak yukarısını zorlamayı sürdürüyor. Dolayısıyla bu açıdan bakarsak henüz istediğimiz satış sinyali gelmedi. Ben önceki gün gelen satışın büyüklüğüne bakarak devamı gelebilir diye düşünüyorum ama eğer bugün aşağıya doğru bir hareket görmezsek satış büyük ölçüde nötralize olacak gibi gözüküyor. Tabii ekonomik veriler kadar dün gelen perakende satışlar iyi bir veriydi. Artık iyi veri eşittir iyi borsa, kötü veri eşittir kötü borsa bence ama onun dışında bugün gelecek olan veriler, PPI'ye çok fazla önem vermiyorum. Yarınki enflasyon biraz daha önemli olacaktır. Ama daha ziyade Beige Book etkili olacak gibi gözüküyor. Tabii bunlara ek olarak yine piyasalara daha yoğun olarak etkileyecek olan bir gelişme de bilançolar olacak. Tabii eğer ekran açılırsa. Evet, şuradan S&P'yi seçelim. Bugün gelecek olan en önemli bilanço bu durumda Bank of America gibi gözüküyor. Dün biliyorsunuz JP Morgan geldi ve aşağı yukarı yatay diyebileceğimiz bir kapanış yaptı. Bugün Bank of America biraz daha yön gösterici olacaktır. Asya tarafına dönersek Asya tarafında tabii önceki gün Japonya'da çok sert bir satış gelmişti. Onun kısmen yan hareketiyle beraber geriye koyulduğunu görüyoruz. Ama Şangay tarafı zayıf seyrini halen sürdürüyor. Şurada açıp gösterebilirsem. Burada artık şu seviyeler, yani 2070'ler direnç seviyeleri, aşağı tarafta baktığımızda 1970'e doğru bir geri çekilme sürecektir. Önümüzdeki haftalar içinde, yani Şubat'ın başına doğru da zaten bildiğiniz gibi yeni yıl geliyor. Dolayısıyla işlemler biraz daha hacimleşebilir, hacimlesiz olabilir. Ama genel olarak yeni yıla yakın dönemlerde Çin borsası yukarıya doğru bir tepki veriyor. Burada da Baltik'teki çok sert düşüşü görüyorsunuz. Bunu da not edilmesi açısından göstermek istedim. Çin tarafında bugün gelen verilere baktığımızda sadece aylık bazda bakarsak aslında gördüğünüz üzere kredilerde ve parasal tabanın büyümesinde bir yavaşlama var. Dolayısıyla bu aslında pozitif bir gelişme. Şurada da rezervleri görüyorsunuz. Çok hızlı büyüyen bir noktada ve özellikle gelişimine baktığımızda hala çok büyük bir rezerv akümülasyonu olduğunu görüyoruz. Şurada Mart ayından bu yana baktığınızda 500 milyar dolarlık bir rezerv artışı söz konusu. Daha sonra bunu mailde detaylı olarak parayı nerede tutuyorlar, hangi varlıklarda paylaşacağım. Çünkü kofer verisi içinde bunu göremiyoruz ama ülke bazında açıklamalara baktığımızda Çin'in hem Amerika varlıklarında hissede dahil bunun içinde hem Japonya'da olması gerekenden fazla vesaire pozisyon tuttuğunu görebiliyoruz. Ama bu yukarı harekette, yukarı momentumda önemli bir gelişme diye düşünüyorum. Asya tarafında bunun Çin dışında çok fazla dikkat çekici söyleyebileceğimiz bir gelişme yok. Amerika'ya bağlı olarak hafif artı seyirler tüm borsalarda devam ediyor. Piyasalara FX tarafına geçersek güzel bir dönüş oldu. 20 günlük ortalamanın direnç oluşturduğunu görüyoruz ama burada neredeyse key reversal tabir edilecek bir hareketle karşı karşıyayız aslında. Dolayısıyla dikkat edilmeli. Benim görüşüm 103.80'e doğru bir hareket bekliyordum. Bunu paylaşmıştım da mailde hatırlarsanız ama benim görüşüm 103.80'lerden tekrar dönmesi ideal senaryodaydı. Şu anda ben hala aşağıya doğru bir hareketin olası olduğunu düşünüyorum. Yani aşağı yukarı işte 20 günlük ortalamanın bulunduğu 104.50'lerde takılacak ve tekrar 103.80'lerin altına gidecek diye düşünüyorum. Ama yeni baştan short pozisyon açmak için bu hareketi görmekte fayda var diye bakıyorum. Muhtemelen 50 günlük ortalamayı net bir şekilde test edecektir önümüzdeki günlerde. Ama şimdilik şu hareketi biraz daha incelemekte fayda var. Euro tarafında söyleyecek çok fazla bir şey yok. 1.3680'ler direnç oluşturmayı sürdürüyor. Aşağı tarafta da gördüğünüz üzere 1.36 20-30 seviyeleri ilk ana destek, ardından da şuradaki trend çizgisi ki bugün için baktığımızda 1.3610 seviyeleri. Buraları kırılmadan çok fazla net bir hareketten bahsetmek mümkün değil. Risk reversal'lara baktığımızda Burada da çok yön gösterici bir hareket olmadığını görüyoruz. Ufak yukarı hareketi destekleyen bir durumdaydı. Yine spreadlere baktığımızda benzer bir resim söz konusu. Henüz yönü net bir şekilde belli edecek hareketi görebilmiş değiliz pariteler tarafında. Avustralya dolarına hafta başında CFTC pozisyonları nedeniyle dikkat çekmiştim. Orada da baktığımızda dün sert bir yukarı hareket oldu. Şurada gördüğünüz üzere 50 günlük ortalamaya doğru ama büyük ölçüde bu hareketin geri verildiğini görüyoruz. Dolayısıyla 2 günlük, 3 günlük olarak baktığımızda çok bir değişiklik yok. 0.8860'daki taban oluşumunu sürdürmeye çalıştırıyor gibi. Buradan metallere geçersek altında aslında yoğun olarak konuştuğumuz seviyelerden dönüş olduğunu görüyoruz. 55'lerin üzerinde çok fazla tutunamadı. Hala 50 günlük ortalamanın üzerinde olmamız pozitif ama 1255'in üzerinde kalması, 1270'i de aşması gerekiyor ki altında yeni farklı bir senaryodan bahsedebilelim. Dediğim gibi 50 günlük ortalamanın üzerinde gümüşün de kalıyor olması pozitif bir gelişme. Ama gerek altında gerekse gümüşte kritik diyebileceğimiz seviyeler kırılmış değil. Şurada gördüğünüz üzere gümüş bunu test etti ve kıramadı. Yine altın açısından bakarsak altın burayı test edemedi bile. Yani 1255'in üzeri 1270'e kadar oldukça direnç gösterecek olan seviyeler altın açısından baktığımızda bu seviyeler yakından takip edilmeli. 50 günlüğün altına kaymamız ciddi anlamda negatif olacaktır. Oraya da dikkat etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bugün biraz kısa oldu video ama muhtemelen bazı varlıklarda, yani işte Nasdaq'ta, Yen'de çok belirgin hareketlerin, aşağı veya yukarı hareketlerin olacağı başında bulunduğumuz noktadayız. Dolayısıyla kırılmaların gelmesiyle beraber daha detaylı olarak incelemek daha doğru olur diye düşünüyorum. Herkese iyi günler.